Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, süper büyülü sandık düştü. Onu açacak ve bir iki savaş yapacak. E, yapacağız. Yapacak değil. Ve ilk önce bir tane destem ayarlayayım. E, arkadaşlar en son ben bir tane video çekmiştim. Şurada ücretsiz e, büyülü sandık vardı. Onu açmıştım. Hatta diğer hesabımda da açmıştım. Maalesef ki arkadaşlar o video kaydetmedi. Hem de iki tane açtım. Bundakini de açtım. Bundakini de açtım. Maalesef arkadaşlar bir de e, inşallah o büyülü sandıktan şu gördüğünüz bütün efsanelerin en az bir tanesi gelir. İnşallah. Arkadaşlar ve açılmıyor kart gelir ya da. Yani bunlardan biri gelsin de üstteki haritadan hiç gelmesini istemiyorum. Ee, Klan Team Kuzen gelmek isteyen gelebilir. Ee, sonra arkadaşlar yeni güncelleme oldu. dört tane yeni kart var. İki tanesi efsanevi, bir tanesi ender, bir tanesi sıradan, bir tanesinin adı e, haydut, bir tanesinin adı kara kara cadı sanırım. Diğer adı yarasa, diğerisi de şifa büyüsü. Arkadaşlar birçok kişi şifa büyüsünü isteyip isteyip duruyordu. Ve sonunda hayır, sonunda şifa büyüsü geldi ama şifacı gelmedi. E, neyse arkadaşlar bu gelecek. Sonra arkadaşlar aşağı inince daha fazla arena artarken ya kupa artıp da daha iyi arenalar gelirken bu sefer aş yukarıya doğru çıkınca öyle oluyor. Ve cellatın görünümü çok kötü olmuş yani. Cellatın görünümü kötü olmuş. Ben şuradan da göstereyim. Bakın arkadaşlar cellatın görünümü çok kötü olmuş. Sonra arkadaşlar yeni, yeni gelecek kartlar Donmuş zirvede bir efsanevi. Diğerine hangi, hangisi olduğunu bilmiyorum. Orman arasında efsanevi. Arkadaşlar efsane varına böyle adı böyle olmuş. Burada yerleri de sırada. Efsanevi arena bu olmuş. Birinci mücadele, ikinci mücadele, üçüncü mücadeleci, mücadele. Buradan en iyi zaten şu görünüş olarak diyorum arkadaşlar. Usta bir, usta iki, usta üç. En iyi görünüş şu. Sonra şu, sonra şu. Burada hani hayır zaten görünümü bile güzel. Şey nasıl güzel. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar bugün yani sesim kötü geliyorsa lütfen kusura bakmayın. Ee, nerede, yani şu an bu hasta gibiyim. Ee, şu an bir süresi de olsa da yirmi altı taşı açsak diyeceğim de. Şimdi e, şurada yirmi altı taş, o yüzden biriktirdiğim taşlar arkadaşlar hepsi şu büyülü sandık için. Sabahtan beri bekliyorum arkadaşlar. Bu süper büyülü sandık dolması için arkadaşlar. Video çekeceğim diye çok şey yaptım, heyecan yaptım. Şimdi ilk önce destemizi ayarlayalım, ne koyalım? Şu koyalım ya. Koçbaşı. Başka Prens. Uzun zamandır beri kullanmıyorum. Fıçı koyalım.
Balon koyalım. Ee, roket koyalım. İyi ya, böyle bir şey. Koysam. Tazı mı koysam? Tazı koyak. dört nokta altı, of, çok fazla oldu. Ben bunu düşüreceğim. Biraz daha düşürürüm belki, belki düşürmem. Savaş yapalım mı? Savaş yapalım mı? Evet. Savaş yapalım. İnşallah kazanırım arkadaşlar. Bir tane savaşımız başladı. He. Kim gönderecek önce? Bak abi ne yapacağım? <laughs> Ay. Çok garip oldu. Oo, kuleye aldık lan. Uf, kuleye vurdu be. Helal olsun. Roket atalım mı? Atmayalım. Ortasını gönderelim mi? Gönderelim. Yani kuleye vursun da bana ne ya. Alamayacaklar zaten. Ben şu an balon göndereceğim o yüzden. İnşallah yani taş kulesine vurur balon. Hadi ne olur taş kulesine vur. Ya. Bak işte. Ya. Oha ya. Olmaz ki böyle bir şey. Özür dilerim arkadaşlar da olmaz ki böyle bir şey. Bismillah, bismillah, bismillah. Allah'ım. Böyle bir savaş olamaz. Kuşbaşını gönder bari. O kuleyi aldı zaten. Ben bir üç taş alayım da. Üç taş alayım bir. Abi çok kötü oldu. Şu efsane şu silah şunu gönderelim. Roket alır mı? Alıyor. Roket alıyor. Alıyor mu alıyor? Sanırım alıyor. İnşallah alıyordur. Alıyor. İnşallah alıyor. Lütfen alıyor. Lütfen alıyor. Alıyor mu alıyor? Ne olur alıyor. <laughs> O kadar konuştum sonra da alıyor. Bomba patladı. Orada zaten kuleyi almıştım. Roketi boşuna atmışım arkadaşlar. Neyse. Zaten zararı yok. Hemen açalım. Başlayalım. Arkadaşlar bu arada üç yüz doksan ile beş yüz kırk altı arası ve şu an benim dokuz bin altın olacak o yüzden. Yani süper büyülü şu an beni dokuz bin altına ulaştıracak. Hemen şunu açalım.
Taç, taç sandığını da açalım. Taç sandığını önce açıp da sonra taç sandığını sonra onu da açsam olmaz mıydı ya? Neyse. Tamam. Şimdi abi efsanevi gelmezse demeyeceğim artık. Haydi bismillah diyoruz. Ender. Bir Ender daha. Destansı ver. Ya oh, ya. Ağlamak istiyorum ya. Ağlamak istiyorum ya. İki tanesi de açıldı ama efsanevi niye gelmez? Anlamam ki, anlamam ki, anlamam ki. Of. Gözümden yaş geliyor. Abi neredeyse hepsini açtık. Bir efsane kartlar açamadık. Böyle bir şey mi var ya? Kasıklar kullan öyle. Ne yerine kullan? Çıkartmak istediğim bir şey yok ya. Sen şey kullan. Öfke. Kullan. Taz boşuna boşuna ya. Tazı güzel gerçi de olsun. Anlamam ki ya. Ben de bir şey bekliyorum. Buraya vursaydın. Çok büyük zarar. Yok artık ya. Çok kötü yerde kullandım. Kasıkaydı olsun. Prens artı öfke yapacağım. İnşallah bari bu tutsun. Ne olur bu tutsun. Hızlan. Hızlan. İskelet olsun yok değil mi sende? İnşallah yoktur. İyi kuleyi aldık. Savunma amaçlı oynasak verdim desek alırız. Şurada durmasın. Rakip maçtan mı ayrıldı acaba? Arkadaşlar rakip maçtan ayrılmış olabilir. O zaman aleyhimize işler. Şu an bir şey yapmıyor. Nedenini bilmiyorum. Yazı falan çıkmadı ya da siz gördüğünüz gibi. Yani çıkmadı diye diyorum. Hemen şunu da atalım. Kaldı zaten tek başına balon da. Olsun. Neyse arkadaşlar.
Altın sandık düştü. Zaten baştan arkadaşlar izlendi. <laughs> Keşke. Her neyse arkadaşlar ben durduracağım. Sonra arkadaşlar şu taş sandığını tamamlayacağım. Sonra devam videoya devam atacağız. Sonra taş sandığını açacağız. Sonra videoya devam edeceğiz. Açtıktan sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu an ben savaştayım. Gördüğünüz gibi bir şey söyleyeceğim. O soldaki kule altı yüz otuz bir canlı. Sağdaki kule altı yüz otuz iki canlı. <laughs> Çok değişik değil mi arkadaşlar? Her neyse arkadaşlar ben savaşları tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Sandıklarım için epey bir kupa düştüm ya. Arkadaşlar ben bunları telafi edeceğim. Ha, şunu açalım. Pek fazla bir şey çıkmadı. Arkadaşlar e, benim için teşekkür ederim. Daha fazla böyle video gelmesi için lütfen ne olur like atın. Like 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 atın. Arkadaşlar bir de arkadaşlar şu an e, on bin altın olmuşuz. Nar olduk. Farkında bile değilim. Neyse arkadaşlar bitiriyorum. İlk izlenmeler güzel izlenmiş olsun. Zaten olsun diyorum ya. Zaten güzel izlenmesi da gerekiyor. Ya bizim için gerekiyor. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar da hepinize görüşürüz diye diyorum. Neyse işte. Hani arkadaşlar derler ya. Like atana hiç efsane bir sandık, süper bir sandık düşer diyorlar ya. Videolarda. Ünlü işte videolarda ben de öyle diyorum hadi. İnşallah like atanlara süper büyülü, süper büyülü, efsane bir sandık, büyülü sandık, dev sandık gibi güzel sandıklar düşer. Ben de diyorum. Neyse. E, demem çok garip oldu. Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyorum.